80s, and they were
70'lerinin sonunda 80'lerin başında birisi geliyor
through, and they're still struggling with some PTSD symptoms
terapi odama. İkinci Dünya Savaşı gazisi ve travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor.
and during their military time. What I see truly is that there is no time stamp.
80'ine gelmiş.
There's no timeline.
Bakın, İkinci Dünya Savaşı diyorum. Yani travmanın böyle bir son kullanım tarihi yok, bir zamanı şuradan şuraya kadar geçerlidir diye bir şey yok.
This service isn't a part of their life in some way, shape, or form.
Bir şekilde hayatlarında şekillendiren bir parçası haline geliyor.
And I want to do is free them from the heaviness of it, bring them up to a space where they've been victimized or traumatized, but they are not the victim, they are not the trauma itself.
Benim yapmak istediğim şey onları bunun ağırlığından özgürleştirmek ve onlara bu yerde bir alan açmak. Onlar travmatize olmuş insanlar ama travmanın kendisi değiller, kurban değiller.
And so be patient, let's take up space and begin.
O yüzden işte sabırlı olmak, alan açmak önemli ve yolculuğa başlamak önemli.
Do as I think about trauma and treating trauma, is read news articles around the world about what the response is to traumatic events,
Travmayı düşündüğüm vakit, travmayı iyileştirmeyi, travmayla çalışmayı düşündüğüm vakit ne yapıyoruz? Bir takım gazete makalelerinden görüyoruz, değil mi?
seeing how
Gazetelerden görüyoruz. Travmatik olaylara insanlar nasıl yanıtlar vermişler?
and work with trauma, what that mental health communities are.
Kişiler travmayı nasıl karşılamışlar?
For instance, with
Ruh sağlığı alanında çalışanlar neler yapmış?
some of the traumatic experiences having is like mourning of a sudden death or loss, or we think about providers who are having to make choices about who does
Mesela Covid-19'la alakalı insanların yaşadığı pek çok travmatik olay oldu biliyorsunuz. Sevdikleri birinin ani ölümü ya da sağlık çalışanlarının kime solunum cihazını takma kararı verme konusunda yaşadığı travması, bütün içindeki o değerler, etik konuları da içeren o açmazlar.
ethical and values-based responses. And we know that experiences people in distress, distress.
Biliyoruz ki bu tarz deneyimler insanları bir takım moral sıkıntılara ve kişisel sıkıntılara, streslere sokabiliyor.
And if I could find a way to prevent things like PTSD, I